Bu D B L Star modelimiz hem kampana hem disk torna yapabilmekte. Kampananın çapı elli dokuz santim, diskin çapı kırk iki santim olan bütün kampana ve diskleri torna yapabilmekte. Açıp kapatma düğmesi, L E D lambalarımız, gene kampananın içini görmek için özel L E D lambalar, özel ısıl işlevi görmüş merkezleme konikleri, gene özel ısıl işlevi görmüş yüzeyi taşlanmış merkezleme çanakları, tamamen profesyoneldir. Güney Kore yapımıdır. Bütün araçların kampana ve diskini torna yapabilmektesiniz. doksan sekiz iki bin model olan Transit on iki, Transit on beşlerin kampana göbek çapları büyüktür. Onlar için özel çanakları da mevcuttur. Gene özel merkezleme koniği mevcuttur. Makinamız otomatiktir. Sona geldiğinde şuradaki switch vasıtasıyla sona geldiğinde otomatik durur. Gene kampanayı torna yapacağımız zaman sona geldiğinde otomatik switch'i var. Başında durup beklemenize gerek yoktur. Diskin kateri budur. Buradan